Herkese merhaba, ben Emir. Bugün sizinle Genshin Impact'te gizli bir Sumeru göreviyle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere map'te küçük yeşil noktalı konumlar var. Şunlarla karıştırmayın buradaki gördüğünüz şeylerle. Tam olarak bakın şunlardan bahsediyorum. Bu gördüğünüz yeşil noktalı yerlerde ne yapıyorsunuz? Gittiğiniz yerde bir Fatui kampı gibi bir yer oluyor. Daha doğrusu bu yeni yaratıkların bulunduğu kamp oluyor. Ortada bir tane mekanizmamız oluyor. Bu mekanizmayı başlatarak bir challenge'a başlıyorsunuz. Challenge'da sizden 3 tane ışık süzmesini toplayarak aynı yere geri götürmenizi ve gelen yaratık gruplarını temizlemenizi istiyor. Ardından yaratıkları da temizledikten sonra bu kampı temizlemiş oluyorsunuz. Tabii ki bizim bugünkü konumuz bu kampları nasıl temizlersiniz değil. Bu kampları temizledikten sonra açılan gizli bir görev. Ve tabii ki az önce dediğim gibi bu 8 kampı temizlemeden maalesef görevi triggerlayamıyorsunuz. O yüzden öncelikle bu 8 kampı aşağıda bıraktığım interaktif map'e girerek hepsine teker teker gidiyorsunuz ve hepsini temizliyorsunuz. Ardından da bu göreve başlayabilirsiniz. Bir de son olarak video geçmeden söyleyeyim. Puzzle Chest kısmında bakın Sagira Machines diye geçiyor. Bunu işaretlerseniz eğer ki 8 tane kampın konumu gözükecektir. Ardından da isterseniz gelelim konumumuza. Buradaki teleport noktasına ışınlanıp tam olarak buradaki gördüğünüz kampa doğru ilerleyeceğim şimdi. Kampa yaklaştıktan sonra bizim bu kamptaki yaratıklardan ve bir tane de Fatui'lerden bir kişinin konuştuğunu görüyorsunuz. Zaten yaklaştığınız zaman da bu şekilde küçük bir cutscene bizi bekliyor. Cutscene'imizin hemen ardından anlayacağınız üzere zaten küçük bir savaş bölümümüz var. Fatui ajanını yendikten hemen sonra da elimize bu şekilde bir harita geçiyor. Zaten bizim ilk konumuz tam olarak burası. Ardından gideceğimiz 3 noktada haritada işaretlenmiş durumda. Yani gerçi zaten haritaya bakmasanız bile oyun otomatik olarak işaretlediği için şimdi sıradaki konumumuza doğru ilerleyeceğiz. İkinci kampımıza geldikten hemen sonra aynı karakterimiz bizi yine karşılıyor. Bunu yine küçük bir dövmemiz gerekiyor anlaşılan. Ve yine oyun bizden 3. kampa doğru ilerlememizi istiyor bu savaşın ardından. Üçüncü kampta da yine şaşırmayacağınız üzere tabii ki Oleg'i dövmemiz isteniyor. Artık büyük ihtimalle bu sondur diyerekten buradaki kampa doğru ilerleyeceğiz. Zaten haritada da son işaretli bölgemiz burası gözüküyordu. Dördüncü kampımıza geldikten sonra artık Oleg karşılamıyor bizi. Great Bandit Kasim diye bir abi karşılıyor. Şimdi bunu döveceğiz büyük ihtimalle. Ben Legendary Bandit'im, beni nasıl yenebilirsin diye ağlamalarını dinledikten sonra da bu şekilde bu lanet kalp sistemli konuşmaya geçiyoruz. Öncelikle bu aşağıdaki Then Let's Go diye başlayan metini seçiyorsunuz. Hemen ardından gelen diyaloglarda yine aşağıdaki seçeneği seçiyorsunuz. Ve yine en son en aşağıdaki seçeneği seçtikten sonra bize yeni bir görev geliyor. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Tam olarak buradaki konuma doğru ışınlanacağız. Buraya geldikten sonra da bizi bir torch puzzle bekliyor. Zaten biliyorsunuz artık torch puzzle'larında kimi kullandığımı. En sevdiğim karakter olan Amber bize yine yardımcı olacak tabii ki. Tek işe yaradığı konu. Makasate diyebildiği tek konu, evet. Sadece torch yakmak. Tabii ki bir de şöyle bir şey var. Bu torchları bu zaman aralığında yakmanız gerekiyor. Yani herhangi bir zaman aralığında yakarsanız olmuyor. Saat 8 ile 24 arası mıydı? Şöyle bir alalım. Ardından teker teker buradaki torchlarımızı yaktıktan sonra yeni bir konumumuz gördüğünüz üzere ileride belirdi. İşaretli konuma geldikten sonra gördüğünüz üzere böyle bir kapalı mağaraya geliyorsunuz.
Ve Oleg bizi tekrardan burada karşılıyor. Ve evet, gizlilik 100 diyebileceğimiz bir gizlilikle içeri doğru giriş izni alabiliyoruz. Güzel maskemiz sağ olsun. Reis lütfen yürüme artık. Lütfen koş. Lütfen. Son fight'ı büyük ihtimalle girdik burada. Fatui grubunu kestik. Tekrardan arkamızda bir NPC belirdi. NPC ile konuşmayı tamamladıktan sonra da gördüğünüz üzere görevimiz bu şekilde bitmiş oldu. Evet, videomuz da bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.